Teşekkür ederim. Daha sonrasında bu işte benim e, bu düğünde beni çok beğenmiş. Ondan sonra e, bana e, a- oradaki insanlara demişler ki hani ben bu kızdan çok etkilendim.
Wow, eşin diyor.
E, evet, evet eşim diyor ki bu kızdan çok etkilendim, hani görüşmek isterim dedi. E, demiş ama onlar da benim adıma karar vermişler. Demişler ki işte hani şu anda düşünmüyor. Daha çok kariyerine odaklanmış. İşte o zamanlar okuyordum.
Hı hı.
Erzurum A T T'yi vesaire kazanmıştım.
Hı hı.
Hani e, o şekilde bir planım vardı. Daha sonrasında e, bir yıl kadar geçiyor ve benim Hicran ablam, <laughs> buradan selamlıyorum, izin vermemişti. Hani gitme boş ver, hani Malatya'da okudum, Malatya'da olsun gibisinden bir şey olmuştu.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra o yıl yine tekrardan hazırlanıyorum.
Hı.
Sonrasında e, teyzemin kızı Tuğba çok yakıştırıyor ve diyor ki işte bana e, söylüyor işte Aslı böyle böyle çok yakışırsınız. E, şu anda evlilik düşünüyormuş vesaire falan söyledi. E, ben de dedim ki şu an hiç düşünmüyorum dedim ilk etapta. Furkan'ı görünce mavi gözler çok çapkın olur dedim. Ben onunla baş edemem dedim.
Öyle mi olur ya, mavi gözler çapkın mı olur?
Öyle söyledim ve çapkın bir insana benziyordu.
<laughs>
Eşimle mavi gözlü asla. Namazında niyazında
Bilemeyiz,
Vallahi bunun göz
adam alma günahını.
bilemeyiz artık.
rengiyle hiç alakası yok. Her şeyi göz rengine bağlamayalım.
Evet, bağlamayalım ama bir dikkat çekici ya.
Heh.
Ondan sonra bana göre çok dikkat çekici Furkan ve dedim ki bence bu çapkındır dedim.
Allah Allah.
Hani bakıyorlardır, o da bence pas veriyordur gibi düşündüm.
Ee, bakayım şöyle bir resmine Furkan'ın.
Evet.
Ha.
<clears throat> Daha sonrasında Aslı Hanım, e, biz e, ilk başta kabul etmedim ama Hicran ablam böyle hani biraz mantıklı düşünerekten hani uygun olabileceğini söyledi ve tanışmak istedik.
Ha. Tamam, tanıştınız.
Daha sonrasında Aslı Hanım biz bununla telefonla konuşuyoruz, mesajlaşıyoruz vesaire. E, dedi ki hani telefonla görüşebilir miyiz dedi bana. Ben dedim tamam görüşelim dedim. Telefonla görüşüyorduk ve sesimden gerçekten çok etkilendi. Ve dedi ki ben dedi ne olursa olsun dedi işimi bırakıyorum ve senin sesini, hani sesin sahibini görmek için dedi yarın dedi uçağa atlayıp geliyorum dedi.
Wow.
Ve ve Aslı Hanım gerçekten hani e, bunu yapmazdı.
Ee, geldi.
Hani İstanbul'a gelmezdi. Biraz da böyle e, pek aile bakımından hani böyle gelmezdi yani öyle söyleyeyim o bakımdan. Biz onunla ilk e, otelde karşılaştık ve karşılaşmamız çok aşırı bir elektrikliydi As- e, Aslı Hanım. Gerçekten öyle böyle değildi. Malatya'da.
Nasıl bir elektrikti bu yahu?
Evet, Aslanım Malatya'da böyle bir otel var.
Ha.
Otelin böyle e, şeyi var, merdivenleri var, böyle paravan gibi. Hani paravanlar olur ya.
Allah Allah. Ee, paravan açıldı, birbirinizi gördüğünüz gibi oldunuz.
Heh, paravan olur ya aslanım ama böyle alttan paravan gibi. Böyle ben kapıda bekliyorum aslanım. Elinde bir şemsiye, gri mont, siyah kazak, siyah şey, sonra siyah ayakkabısı vesaire.
Hatırlıyor.
Böyle iniyor aslanım. Ben diyorum ki bu bu kadar uzun muydu? Tövbe <laughs> bismillah bitmiyor falan.
Sonra orada gördük ve ikimiz karşılıklı olarak çok etkilendik birbirimizden. Sonrasında işte böyle kahvaltıdır vesaire falan derken tanıştık ve şu anda dört yıllık evliyiz.
Ne güzel maşallah bir tanem.
Bu şekilde aslanım.
Çok da yakışıyorsunuz gerçekten.
Teşekkür ederim. Burada nişanlıyız.
Evet. Aileler nasıl? Tanıştığı ilk gün nasıldı?
Ee, aileler aileler de güzel tanıştı aslanım.
Her şey yolunda gitti mi?
Ee, kayınpederimi çok seviyorum. Kayınvalidemi aynı şekilde. Kendi ailem gibiler.
Maşallah.
Furkan'ın ailesini çok seviyorum. Kendi ailemi de çok seviyorum.
Furkan peki senin ailenle nasıl?
Furkan da benim ailemi çok sever ama bir tane ablamı sevmez.
Yapma ya.
<laughs> Evet, onu söyleyeceğim.
Ay buradan demeseydin iyiydi.
Evet ama söyledim, ne yapayım? Açık sözlülük.
Ya niye sevmiyor?
Aslanım, o konulara girmek pek istemiyorum ama birazcık e, bana kötülük yaptığı için, bana yaptığı davranışlardan ötürü.
Hmm.
Hani ben, hani bana yapmış olduğu davranışlardan ötürü.
Kim kötülük yaptı? Hayır kim kime yaptı? Kim kime kötü davrandı?
Benim ablamın, e, bu arada ablalar karışmasın, Hicran ablamı buradan çok öpüyorum.
Evet.
İki tane ablam var.
Evet.
Ondan sonra e, işte bir tane ablam var aslanım, bana yapmış olduğu davranışlardan ötürü eşim ona birazcık kırgın ama benden ötürü.
Furkan ona kızgın.
Yani bana yapmış olduğu kötülüklerden ötürü yani kendi...
Anladım.
Aynen, bana yaptıklarından dolayı değil yani.
Evet.